P yanlış önerme olduğu için doğruluk değeri 0'dır. Q doğru olduğu için doğruluk değeri 1. Buraya yazalım. 0 ve 1 buradan denktir. 0 olacaktır. P üssü ve Q üssü. P üssü 1 olur. Q üssü 0 olur. 1 ve 0 yine denktir 0 olacaktır. Q burada 1'dir. Ve diyoruz. P üssü 0'ın değili 1'dir. 1 ve 1 de 1 olacaktır. Dolayısıyla 0, 0, 1 değerlerini bulduk. Değerleri yerine yazalım. P denktir 0 deniyor. Birincide hepsinde V var. P'ye 0 verdiğimiz zaman V bağlacında bir tane 0, diğerlerinin ne olduğu önemsiz olacak şekilde hepsini 0 yapar. Burası 0'dır. İkinciye baktığımızda yine sadece V bağlacı var. R'nin değili 1'dir. P burada bu sefer 0. Yine 0'ı bulduktan sonra sonucun 0 olduğunu söyleyebiliriz. P'nin değili 1'dir. Q da 1'dir. R'nin değili 1'dir. 1 ve 1 ve 1 denktir 1 olacaktır. V bağlacında sonucun 1 olması için hepsinin 1 olması gerekir. P üssü 0. V bağlacında bir tane 0 gördüğümüzde diğerine bakmadan sonucun 0 olduğunu söyleyebiliriz. Q ve R ve P hepsi V burada. Buraya da baktığımız zaman Q'nun değeri 1, R'nin değili 0 ise R de 1 olur. P'nin değili 0 ise P de 1 olur. Hepsi 1 olduğu için sonuç 1'dir V bağlacına göre. Q burada 1, R'nin değili 0, R 1. Q burada 1'dir. Yazdık. Şuradaki parantezin içine baktığımızda 1 ve 1'den 1 gelir. Ancak dışında değil olduğu için 1'in değili 0'dır. Başta 1 var. Arada yine V bağlacı var. 0'ı bulduğumuz için sonuç 0'dır. Dolayısıyla birincisi ve üçüncüsü yanlış olan önermelerdir. Aralarında V bağlacı bulunan önermelerin sonucu 1 ise hepsinin 1 olması gerekir. Dolayısıyla 1, 1, 1 olduğunda P üssü 1 iken P 0 olur. Q üssü 1 iken Q 0 olur. R de zaten 1'dir. 0, 0, 1 doğruluk değerleri bulunur. 19 faktöriyel 1'den 19'a kadar olan doğal sayıların çarpımı olduğu için birçok çarpanı vardır. Asal sayı olamaz. Bu yanlış bir önerme. 6 sayısının içinde bir tane 2 çarpanı vardır. 2 çarpı 3 olduğu için bu doğrudur. Buna göre doğruluk değerlerini yazalım. P 0 iken P'nin değili 1 olur. Q da buradan 1 olduğu için 1 ve 1'den 1 gelir. Q'nun değili 0'dır. P 0'dır. 0 ve 0 0 olur. 0'ın değili de 1 yapar. Q üssü ve P üssü deniyor. 1'in değili 0'dır. 0'ın değili 1'dir. 0 ve 1 denktir. 0 olacaktır. Bileşik önermelerden sadece üçüncüsünün doğruluk değeri 0'dır.
Büyükten küçüğü ya da küçükten büyüğü çıkarmamıza göre artı veya eksi bir fark bulunan sayılar ardışık tam sayılardır. Doğru. 5 bölü 0 ifadesi 5'in 0'a oranı demektir. Doğru. İki irrasyonel sayının toplamı daima irrasyonel değildir. Çünkü eksi kök 2 ile artı kök 2 veya 1 eksi kök 2, 1 artı kök 2. Sonuç olarak irrasyonel sayıların katsayıları birbirine zıt işaretlisi ise bunları topladığımızda burada olduğu gibi rasyonel ifadeler çıkar. 0 bölü 1, 2 bölü 1 gibi. Yani R üssü 0 doğruluk değerine eşittir. Burada yerine yazalım. P'nin değili 0'dır. Aralarında V işareti olanlarda bir tane 0 bulduğumuzda diğerlerine bakmadan sonucun 0 olduğunu söyleyebiliriz. P 1'dir, Q 1'dir. R üssü 0 ise R de 1'dir. 1 ve 1 ve 1 sonuçta 1 olacaktır. Hepsi 1 olduğunda V'de sonuç 1 olur. P 1'dir. R'nin değili 0. Yine 0'ı gördüğümüz için hepsi V bağlacı. Sonuç 0 olacaktır. Hangisinin doğruluğu 1'dir? Sadece ikinci bileşik önermenin doğruluk değeri 1'dir. V bağlacı olduğu için sağındaki ve solundakilerin 1 olması gerekir. Dolayısıyla R'nin doğruluk değeri 1. Bunun da 1 olacak. Dışarıda değil olduğundan dolayı parantezin içerisinde 0 olmalıdır. P veya Q 0'a denkse P ve Q'nun ayrı ayrı 0 olması gerekir. Dolayısıyla 0, 0 ve 1 doğruluk değerlerine sahiptir. P ve P üssünden 0 gelir. Çünkü en az bir tane 0 olacak. Sonuçta 0. 0 veya Q'ya baktığımızda sonuç Q'ya bağlıdır. 1 olursa 1 olur, 0 olursa 0 olur. Dolayısıyla en sade halinde sonuç Q'dur.